Arkadaşlar, bir uygulama çıkmış, adı Hop Hop. Aynen Uber gibi, Lyft gibi. Değişen bir şey yok. Aynı belgeleri yüklüyorsunuz, aynı program vesaire, aynı parayı kazandırıyor aşağı yukarı. Dediğim gibi ona da PTS belgesi lazım. Hani Toronto'da yapabilmek için o işi. Şimdi ben bunları sizlerle niye paylaşıyorum? Şimdi Kanada'da olan insanlar bilir. Bu işi yapan, bu Uber işini yapan insanlar biliyor. Fakat yeni gelen insanlar bunu bilmez. Şimdi geliyor mesela, örneğin hesabını kapattırıyor veya şikayet ediliyor. Birden fazla şikayetler veya güvensiz sürüş, insanların ırkçı olması, iftira atması vesaire. Burada ne oluyor kardeşim? Hesabın kapanıyor. Bu sefer mecbur Lyft yapıyorsun. Hani Lyft de kapandı. Bu sefer Hop'a da geçebilirsin. Değişen bir şey yok, ben sana söyleyeyim. Aynı parayı alıyorsun, aynı kilometre, aynı aynı. Fark eden hiçbir şey yok. Sadece hani derler ya, kolda bir bilezik muhabbeti. Ha, bu da kolda bir bilezik olarak kalsın. O yüzden sizlerle paylaşıyorum. Hani bilginiz olsun böyle bir şeyin olduğunu. Ben linki ekleyeceğim sosyal medyaya. Ondan sonra oradan indirebilirsiniz bunu rahat bir şekilde arkadaşlar. Şimdi biz uygulamaya geçelim. Bakalım neyin nesi neyin fesi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bu benim hesabım. Bulunduğum adres burası. Şu anda benim bulunduğum yerde bir yoğunluk var. Görüyorsunuz değil mi? Bu Hop uygulaması arkadaşlar. Bakın böyle bir sarı var. Burası da gördüğünüz gibi Toronto eyaleti bakın. Toronto bölgesi pardon. Bakın diyor ki iki tane yolcu alırsan 3 dolar veriyoruz burada. İki tane yolcu başı. Mesela işte 17 ile 18-19 arasında. Ben pek yapmam ama bazen de yapıyorum. Şimdi ben uygulamayı online yapayım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi Auto Accept Disable. Şimdi ben burada Auto Accept'i kapatmışım. Niye kapatmışım? Yani otomatikmen almasın diye. Şimdi bekleyeceğiz şöyle birkaç dakika. Belki iş gelir gelmez. Uygulama böyle bir şey arkadaşlar. Çok basit, çok kolay. Ben size söyleyeyim. Ya burada mesela haritalar var. İstediğin GPS'i kullanabilirsin aynı zamanda. Mesela ne var başka? İşte kazandığım para vesaire burada yazar. Riders kaç tane yolcu almışız? Nerelerde yolcu işte. Benim iptal ettiğim mesela gidip de iptal ettiğim gördüğünüz gibi. Burada da help falan var. Yardımcı olmak için buraya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi Hop böyle bir şey. Adı Hop. Hop diye geçiyor. Şu anda beklemedeyiz. Bakalım iş gelir mi gelmez mi? Evet. Böyle bir uygulama. Sizlerle paylaşmak istedim. Belki bilmiyorsunuzdur. Belki falan filan.